Evet. Kaan abinin Sabaton'da bahsettiği çiğ köfte titanı. <laughs> Bir şey değil mi? Çok güzel olmuş bu arada. Damperli kamyon herkes. Adıyaman değil mi bu? Dağların arkası. Adıyaman'da dağ vardır umarım. Salla. Vardır muhakkak. Orada yoğuruyor chat. Orada işte yoğuruyor çiğ köftesini. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Var değil mi? Adıyaman'da evet. Burası yaklaşık 150 ton. Damperli kamyon zaten 2 ton alıyor. Sıkıyor ve bırakıyor. Sabahtan akşama chat. Çiğ köfte Titan. Hiç affetmiyor. Hiç affetmiyor. Nemrut Dağı'nın arkasında yoğuruyor. Saklanıyor orada. Emekçi. Alın teri düşmeden o çiğ köfte çiğ köfte olmaz.
Kaan abi bir türlü sevdiğimi acilamıyorum, Semih Yiğit'i seviyor der misin, belki tavlarım.
Kaan abi bir türlü sevdiğimi açılamıyorum. Semih Yiğit'i seviyor der misin? Belki tavlarım. Dedim işte.
On that day çiğ köftecileri received a grim reminder.
<laughs> On that day, çiğ köfteciler received a grim reminder. Çok güzel çizmişim bu arada Barbie. Eline sağlık hakikaten. Bence böyle bir tane dizi çıkarılabilir. Anime yapacağım onu böyle. Çiğ köfte titanları. Levi görmesin evet. Hakan Yıldırım. Teşekkürler Hakan bu arada. Cömert Nötrü. Sana sap tokat attım. Sağ ol. <laughs> Prime.